Merhabalar. Sıradaki ürünlerimiz orijinal Coca-Cola lisanslı küllükler. Bunların dört tanesi aynı model. Onları şu şekilde göstereyim. Hatta üç tanesi aynı modelmiş. Şu farklı. Bunda sadece Coca-Cola yazıyor. Bu üçünde Coke ibaresi var. Avrupa üretimi. Ve bir tanesi de özel bir ürün. Her zaman bulunmayan bir modeli. Daha eskilerden ve Türkçe yazılı. Bu ürün gerçekten güzel, koleksiyonluk, nadir bir parça. Fiyatlar makul. Toplu alımlarımız öncelikli. Alan hayırlı olsun diyelim.